Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Avrupa gündemiyle dolu bir video ile karşınızdayım. Kanalımız yenilenecek. Kanalımız yeni sezonda gelişecek. Canlı yayınlarımız başlayacak. İçeriklerimiz zenginleşecek. Ancak şu anda bir geçiş dönemindeyiz ve beğenilerinize ihtiyaç duyuyoruz. Sizden ricam kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz yönünde. Bu videoda gündemimizde Avrupa Ligi ikinci eleme turu, Şahtar Beşiktaş karşılaşması ve bunun yanı sıra Utrecht Şerif mücadelesi. Konferans Ligi ikinci eleme turundan Başakşehir Çernomore mücadelesi ve bu karşılaşmanın yanına da yine Konferans Ligi maçlarından Banga Rosenborg karşılaşması yer alacak. 4 maçı elimden geldiğince, dilim döndüğünce yorumlayıp ortaya 2 kupon çıkartmaya çalışacağım sizlere. Tekrar belirteyim, videoyu izlerken abone ol butonuna ve beğeni butonuna birer tık atarsanız benim için tadından yenmez olur dostlar. Başlayalım, hızlıca ilerleyelim. Kronolojik bir şekilde gidelim. 19.00'da Banga Rosenborg karşılaşması var. Bu karşılaşma ile gündeme giriş yapalım. Temsilcilerimizin maçlarını biraz daha uzun konuşuruz. İlk maçı Rosenborg 5-0 kazanarak tur kapısını ardına dek açmıştı. İki takım arasındaki ciddi kalite farkını sonuçtan da net bir şekilde anlayabilirdik. Rosenborg bu mücadelenin 22. dakikasında perdeyi açıp ikinci yarıda farka koşmuştu. Turu artık aldı diyebiliriz. Banga takımının bu karşılaşmada açık oynayacağını düşünüyorum. Artık kaybedecek bir şeyleri yok. Rosenborg da buna karşılık verebilecek hücum hattına sahip, buna karşılık verebilecek güce sahip. Bol gollü, seyir zevki yüksek, keyifli bir karşılaşma bence bizleri bekliyor. Şöyle bir baktığımızda üst tercihine yönelmek için uygun bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum. Oranlara hemen göz atmak istiyorum. 2.5 üst 1.31'lik oranı ile denenebilir. Oran tatmin edici olmazsa 3.5 üst tercihinin 1.95'lik bir oranı var. O da gayet cazip görünüyor dostlar. Başakşehir Çernomore ile karşı karşıya geliyor. Türkiye saatiyle 20.45'te temsilcimiz Konferans Ligi'nde ikinci ön eleme turunu geçmek için sahaya çıkıyor. Başakşehir Fatih Terim Stadyumunda oynanacak bu mücadele. İki takım arasında oynanan ilk maçı Başakşehir deplasmanda Ömer Ali Şahiner'in golü ile 1-0 kazanarak tur için avantajı almıştı. Şimdi bu mücadelede istatistik kağıdına baktığımızda aslında dengeli bir karşılaşma gördüğümüzü, Rakibin de beraberliği elde edebilecek fırsatları bulduğunu, özellikle Muhammed'in ters ayakta yakalandığı bir pozisyon var ki harika bir kurtarış yaptı. Rakibe izin vermediğini söyleyelim. İç sahada işler değişecektir. Başakşehir her ne kadar yoğun bir seyirci atmosferi olmasa da evinde rakibine karşı oyun üstünlüğünü net bir şekilde alacaktır diye düşünüyorum. Bu karşılaşmada temsilcimizin tarafında yer alacağım. Her ne kadar sezon başı itibariyle çok iyi bir görüntü sergilemese de Başakşehir rakibinden çok daha kaliteli bir kadrosu var. Rahat kazanabilecek bir kadrosu var. Şöyle bir bakalım. Maç sonucu 1'in oranı çok tatmin edici değil. Maç sonucu 1 ile 2.5 üst kombinesi oluyor. Bu tercihe göz atmak istiyorum hemen ya da birdenbire de yönelebiliriz. Maç sonucu 1 ve 2.5 üst 1.65 civarında oranı ile gayet güzel görünüyor. Denenebilir. İlk kombinemiz Banga Rosenborg 2.5 üst. Başakşehir Çernomore maç sonucu 1 ile 2.5 üst şeklinde oluştu. Başakşehir'den bol gollü bir galibiyet beklediğimi de belirtmek isterim dostlar. İkinci kombinemize geçmeden önce videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyiniz diyeyim. Kısa bir hatırlatma yapayım ve Şahtar Beşiktaş. Temsilcimiz Beşiktaş ilk maçta taraftarını büyük hayal kırıklığına uğratmıştı. Dolu tribünler önünde oynanan eleme turu karşılaşmasında Beşiktaş sahadan 4-2'lik mağlubiyetle ayrıldı Arda Turan'ın ekibine karşı. Maç öncesinde yorumumuzda neler söylemiştik? Şahtar'ın kanatlarına dikkat etmek gerek. Hızlı bir takımlar bitiricilik noktasında zaman zaman sorun yaşasalar da pozisyona rahat girebilecek bir takımlar. Arda Turan'ın ekibinden oyun gücü yüksek bir performans bekliyoruz demiştik. Beklentimiz de sahaya yansıdı. Ben yine de buna rağmen Beşiktaş'ın da kazanmasını bekliyordum. Bu noktada biraz yanıldık. Beşiktaş Şahtar karşısında sonuca istediğini yansıtamamıştı dostlar. Şimdi ne olacak? Şimdi Kara Kartal tur için o kaybettiği avantajı, rakibe verdiği avantajı lehine çevirmek için biraz daha açık oynamak zorunda. Aslında Beşiktaş'ın ileri uçta bireysel anlamda çok kaliteli ayakları var. Bu arada Kerem Aktürkoğlu transferi de net bir şekilde kulislerde gündemde. Yani Orkun Kökçü'ye verilen para, Kerem için konuşulan bonservis bedeli gerçekten Beşiktaş'ta kesenin ağzını açmış gibi görünüyor yeni sezon öncesinde. Bu karşılaşmada gole yönelmek bence en mantıklısı. Beşiktaş açık oynayacaktır, savunmayı geri plana bırakacaktır.
İleride kaliteli ayaklarıyla gol arayacaktır. Shakhtar ise çok hızlı bir takım. Bunu bir kez daha sahaya yansıtabilirler diye düşünüyorum. 2.5 üst tercihi denenebilir diyorum. Oranını da ekranlarınıza yansıtmaya çalıştım. 1.35 civarında bir oranı vardı. Utrecht Sheriff ile karşı karşıya geliyor. Bu videoda gündemimizdeki son karşılaşmamız Utrecht Sheriff mücadelesi olacak. 21.00'da başlayacak bu karşılaşma öncesinde ilk maçı Utrecht 3-1 kazanarak avantajlı skorla Hollanda'ya gitmişti. Sheriff de aslında Avrupa arenasında öne çıkan takımlardan birisi. Priştina karşısında turlayarak ikinci öneleme turuna yükseldiler. Ama Moldova ekibi bu sezon Avrupa Ligi'nde sanki burada veda edip Konferans Ligi'nde yoluna devam etmeye çalışacak gibi görünüyor. Utrecht'in kadro kalitesi anlamında Sheriff'ten çok daha üst düzey noktada olduğunu söylemek net bir şekilde mümkün. Farklı bir galibiyet bekliyorum bu karşılaşmada Utrecht'ten. Handikapa yöneleceğim ki kolay kolay handikap tercihine de normalde gitmem. Handikaplı maç sonucu 1, 1.55 civarındaki oranı ile denenebilir diyorum. Güzel bir video oldu. 4 maç konuştuk. 2 kupon oluşturduk. Arkadaşlar tekrar videonun sonunda vurgulamak istiyorum. Evet, bunu sık sık vurgu yapıyorum ama kanalımız yenilenme aşamasında. Hem içerik hem görsel kaliteyi arttırmayı planlamaktayım. Canlı yayınlar yapmayı planlamaktayım. Bu noktada biraz desteklerinize ihtiyaç duymaktayım. Sizden ricam kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz yönünde. Beğeniyi ve abone olmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Yeni bir günde ve yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Dar Bülten'de videolar biraz kısıtlı geliyor. 2-3 günde bir geliyor ama yine de boş geçmemeye, açık bir video bırakmaya, açık tahminler bırakmaya çalışıyorum sizlere. Hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.